O zaten ben bu boss öldürmek çok kolay yani. Ha, geldi. Hay maşallah var mı be?
Baby, I'm
Böyle boya boya falan bak lan. Oğlum benim boyum senin kadar. Gir lan minnacığım lan ben. Vurma lan. Vurma vurma. Oğlum erkeklik mi lan arkadan vurma. Senin yavrularını ben var ya. Sana da yavruna da şimdi. Beni küfür ettirme bu. Lan yine. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Azıcık kaçalım azıcık. Hop. Lan yine. Bırak lan beni. Hop. Zınk. Lan nereye kay? Lan gelme. Oh. Oh hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Azıcık kaç azıcık. Hop. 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 Bet. Yeah. Sonunda.